Buyurun.
Seçimler var biliyorsunuz. Oyunuzun rengi nedir?
Evet.
Kime oy vereceksiniz?
Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilinde.
Evet.
Şey olarak da Reise Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a.
Anladım. Teşekkür ederim efendim.
Rica ederiz. Yani ülkenin geleceği için bu önemli.
Evet, size soralım efendim. Merhabalar. Seçimlerde oyunuzun rengi nedir efendim?
Başka var mı? Var mı? Başka yok, yok. Bizim geleceğimiz için AK Parti Cumhur İttifakı şart.
Anladım abi.
Kesinlikle soğana, patatese kapılmayalım, aldanmayalım. İHA'lar var, SİHA'lar var, Mavi Anadolu var. Bunları görelim, bunları. Soğanın yanında kim var? PKK geliyor. Biz bu ülkeye kan tökerek kazanmışız. Bir çakıl taşı vermeyiz kimseye.
Evet.
Hiç kimse aldanmasın. Evvel Allah geliyoruz.
Anladım. Teşekkür ederim.
Evvel Allah geliyoruz.
Size soralım abi.
Dediklerinin aynısı.
Seçimlerde.
Arkadaşın dediklerinin aynısı. Katılıyorum.
Arkadaşın dediklerinin aynısı nedir abi?
Aynı katılıyorum. Yani önce devlet, millet, bayrak.
Evet.
Gerisi yalan.
Evet. Yani oyunuzun rengi nedir?
Gerisi yalan. AK Parti. AK Parti.
Anladım.
Gerisi yalan.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gerisi yalan.
Evet, size soralım.
Az daha soyulun bakalım. Az daha soyulun.
Yok. Önce devlet lazım bize.
Evet, anca soyup keselerini aktarmayı iyi biliyorlar.
Devletsiz olmaz. Tamam devlet. PKK'ya mı verelim?
O da PKK'ya önce gidip de teklif etmedi mi?
Öncesini bırakalım. Hata yaptım diyor.
O zaman sen de öncesini
Hata yaptım diyor.
Hata yaptım diyor, öyle mi?
Hata yaptım diyor.
Evet.
Hata yaptım diyor.
sonrasına bak.
Hata yapmış hanımefendi.
Hata yaptım diyor.
Oho maşallah.
Yani o hatası.
Niye siz hiç adam
O da desin ki,
Maşallah.
öldürenleri görmüyor musunuz PKK'nın
o da desin ki, o da bir
Onunki af
yanında olanları?
kere desin ki, duyuyorum ben ondan CHP'ye atayım. Desin ki terör, PKK terördür desin.
Onunki af oluyor, olmuyor.
Desin PKK terördür diye.
Ama sen hadi oradan.
Abi şimdi seçimler var. Oyunuzun rengi nedir? Kime oy vereceksiniz? Tercihiniz nedir?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederiz. Size soralım efendim. Sizin oyunuzun rengi nedir? Kime vereceksiniz oyunuzu?
Reis, reis.
Reis diyorsunuz. Siz ne diyorsunuz?
Reis. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Siz ne diyorsunuz teyze?
CHP.
Hayırlısı kimi soy gelse Kılıçdaroğlu'na vereceğim kardeşim.
Evet.
Yeter 20 senedir yedi daha. Allah Allah.
21 sene.
20 sene
21 sene satma sattı. Etme etti.
gemileri ben mi aldım? Uçakları ben mi aldım?
Hepsi bitirdi. Hiçbir şey kalmadı ki elde.
Anladım.
Satmadığı şey kalmadı. Her şey çıktı elden.
Anladım abi.
Para gelecek diye. Olmaz bu kadar. Devlet hepimizin devleti. Alayımızın devleti.
Oyu kime vereceksin abi?
Dediği gibi.
Kime?
Kılıçdaroğlu'na.
Kılıçdaroğlu.
Allah.
Size de soralım abi.
Sanki gelen gelen yapmayacak mı? Gelen de aynı boku yiyecek.
Ne yemiş abi?
Allah Allah.
Biz yabancı kaldık. Kim yemiş abi bu?
Gemileri varmış, bilmem neyi varmış.
Evet.
Allah Allah.
Türkiye'nin yarısını soydular.
Sanki gelen yapmayacak o boku.
O zaman size verin o zaman. Devam Ben vereceğim, AK Parti'ye vereceğim ben. Var mı ondan ötebesisi? Allah Allah.
Sen ne diyorsun abi?
Ya abi git benden uzak gidin de nereye giderseniz gidin ya. Benden uzak
CHP'li.
Nasıl abi?
CHP'li onlar belli.
Olabilir abi, niye öyle diyorsun?
Yok yani ben onu demiyorum.
Sen Diye kime şey yapıyorsun ya?
Hayır, niye öyle diyorsun yani?
Biraz mantıklı ol. Şey yapma ya.
Adam konuşmak istemiyor. Niye böyle şey yapıyorsun?
Yo, o şey yapacak da ondan.
Ne yapacak abi?
Çünkü o şimdi ben burada konuşmanlara dikkat ettim. Adam düşman kesiyor AK Parti'ye.
Siz niye CHP'ye düşman kesiyorsunuz mesela?
Ya ben sevmiyorum.
Gençler nasılsınız gençler?
Teşekkür ederiz.
Ne diyorsunuz?
Ne diyelim?
Nasıl?
Gençlere sor, gençlere.
Sormuyor mu bunlara?
Bunlara sorma. 50 yaşındakilerin üstüne sorma.
Sormayın diyor abi.
Bunlar hepsi şeylik, mezarlık. Hepimiz mezarlığız.
Sormayalım.
Gençlere soracaksın, gençlere.
Tamam abi, gençlere soralım. Gençlere soralım. Genç merhabalar. Genç şimdi yaşlar bize sorma diyor. Biz hepimiz mezarlıyız diyor.
Heh.
Size soralım.
Sorun abi.
Şimdi seçimlere ne diyorsun?
Ben ilk defa oy kullanacağım abi.
Evet.
Bay bay Kemal diyorum.
Bay bay Kemal diyorsun. Evet.
Bay bay Kemal.
Size de soralım hanımefendi. Buyurun.
Aynı fikirdeyiz.
Siz de genç sayılırsınız yani.
Bay bay Kemal Allah'ın izniyle.
Bay bay Kemal.
Bay bay Kemal.
Bay bay Kemal'e oy mu vereceksiniz?
Biz reis Asla biz reisin yolunda devam.
Evet, teşekkür ederim.
Reise yola devam.
Ne diyorsun?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu diyorsun.
Evet.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu diyorsun.
Evet.
Son söz. Kılıçdaroğlu.
Evet size soralım. Size soralım. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. 14'te seçim var.
AK Parti.
Oyunuzun rengi.
AK Parti.
AK Parti, teşekkür ederim.
Lamba.
Siz ne diyorsunuz?
AK Parti.
AK Parti. AK Parti diyorsunuz. Evet. Siz ne diyorsunuz abi? Simit Yeni abi. 14'te seçim var.
Ne diyebilirim? Bak 10 kişiden 8 tanesi Suriyeli. Bu memleketi bu hale getirenler utansın. Yani ben CHP diyorum. Hiç başka bir şey demiyorum.
Teşekkür ederim abi. Afiyet olsun. Abi 14'te seçim var. Oyunuzun rengi nedir?
CHP, başka parti yok.
CHP diyorsunuz. Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Başka parti yok.
Evet size de soralım efendim, merhabalar.
Merhaba.
14'te seçim var.
Evet.
Oyunuzu kime vereceksiniz? Rengi nedir?
Selahattin Demirtaş ama o yoktur.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Anladım. Teşekkür ederim ablam. Oyunun rengi nedir?
Evet. Oyumuzun rengi tabii ki Cumhur İttifakı. Çünkü yaşanan son şeyleri görüyoruz. HDP, HDP İttifakı, Cumhur İttifakı.
Neler gördün? Evet.
Şimdi FETÖ CHP'yi destekliyor, HDP CHP'yi destekliyor. Maalesef ki biz de oyumuzu Cumhur İttifakı'ndan yana kullanacağız.
Maalesef diyorsun yani.
Evet tabii ki.
Maalesef ki.
Yani kötünün iyisi diyebiliriz.
Kötünün iyisi diyorsun yani.
Evet.
Yeter canımız buraya değil buraya geçti artık. Hangisi hayırlı?
Biz bundan daha iyi bulacağım. Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan diyorsun.
Tabii.
Siz ne diyorsunuz?
Tayyip Erdoğan.
Anket yapıyoruz da. 14 Mayıs'ta seçim var Türkiye'de.
Evet biliyoruz.
Nasıl? Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyoruz? Tayyip Erdoğan kazanıyor.
Öyle mi kazanır?
Evet.
Neden?
Bilmem, öyle geliyor.
Başkası tanımıyorsunuz.
Başkasını tanıyoruz.
Sinan Oğan'ı tanıyor musunuz?
Kimi?
Sinan Oğan.
Yok, tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz.
Tanımıyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet, Kemal Kılıçdaroğlu'nu tanıyoruz.
Muharrem İnce.
Evet, tanıyoruz onu.
Anladım.
Tanıyoruz.
Teşekkür ederiz.